Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Ölmez. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni de soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü video Vecihi Hürkuş'u sizinlere tanıtacağım. Vecihi Hürkuş altı Ocak bin sekiz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da doğdu. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Yaralanınca İstanbul'a dönerek Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girerek pilot astsubay olarak mezun oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında pilot brövesi alarak yedinci Tayyare Bölüğü'nde Ruslara karşı harekata katılan Vecihi Bey, başarılı keşif ve bombardıman uçuşları yapmış ve bu arada girdiği bir hava muharebesinde bir Rus uçağını indirmiştir. Vecihi Hürkuş uçak düşüren ilk Türk tayyarecisidir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Bey, Hazar Denizi'nde bulunan Nargin Adası'ndan yürüyerek İran üzerinde kaçmayı başarmış ve yurda dönerek bin dokuz yüz on sekiz yılı yaz başında Yeşilköy'de konuşlanmış bulunan dokuzuncu Harp Tayyare Bölüğü'nde görev almıştır. Bu bölükte görevliyken bir av uçağı tasarımı yapan Vecihi Bey'in bu projesi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla yarım kalmıştır. Kurtuluş Savaşı'na katılan Vecihi Bey, özellikle İnönü ve Sakarya Savaşı sırasında çok başarılı bir keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir Yunan uçağını indirmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. Vecihi Bey'e kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Me- Millet Meclisi tarafından üç kez takdirname verilmiştir. Üç takdirname verilen tek kişidir. Savaştan sonra İzmir'de yeni tayyarecileri eğitmeye başlar. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu uçağını almakla görevlendirilir. Hizmeti karşılığı uçağa Vecihi adı verilince uçak inşa etmek düşünceleri canlanır. İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde bugünkü Gazi Emir Hava Teknik Okulları Komutanlığı uçak yapımı projesine devam eder. bin dokuz yüz yirmi dört yirmi dörtte ganimet olarak Yunanlılardan ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte Vecihi K altı adını verdiği uçağını uçurur. Ancak ödül yerine onu ceza beklemektedir. Vecihi Hürkuş'un ödül beklerken ceza almasının nedeni havacılıktan anlayan kimsenin bulunmamasıydı. İzin verecek merci olmadığı için izinsiz havalanmış, bu yüzden de cezalandırılmıştır.
Daha sonra askeri havacılıktan ayrılarak uçak tasarımı ve yapımı çalışmalarına devam etmiştir. Havacılığa gönül veren tayyareci Vecihi Hürkuş da sadece Türk havacılık tarihinin değil, belki de tüm Türkiye tarihinin ilk en ilginç simalarından birisiydi. on altı Eylül bin dokuz yüz otuzda Kadıköy Fikirtepe'de büyük bir kalabalık ve basın topluluğu karşısında yapmıştır. Bu uçuştan sonra Vecihi K on dört ile önce Yeşilköy'e, sonra Ankara'ya uçmuştur. Uçabilirlik sertifikası için İktisat Bakanlığı'na başvurmuş, on dört Ekim bin dokuz yüz otuzda tayyarenin teknik vasıflarını tespit edecek kimse bulunmadığından gereken vesika verilmemiştir. Cevabını almış Hürkuş bunun üzerine bakanlık nezdinde yapılan girişimler sonucu uçağa istenen belgenin alınması amacıyla uçağı sökerek demiryollarından kiraladığı vagonla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için müsaade almıştır. Hürkuş altı Aralık bin dokuz yüz otuzda Prag'a geldiğinde henüz tayyare gelmemişti. Tayyareye ait statik raporu gibi resmi evrak önce Çek dilinde çevrilmiş, uçak gelince tekrar monte edilerek uçağın malzemeleri ve her türlü teknik kontrolü yapıldıktan sonra uçuş istenmiş. Her türlü uçuş şekilleri ile uçuşun kontrolü tamamlanmıştır. Hürkuş yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz birde Çekoslovakyalı yetkililer tarafından Deva'daki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde Yaşasın Türk Tayyareciliği yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesini almıştır. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz otuz birde Çekoslovakya'dan uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkıp beş Mayıs bin dokuz yüz otuz birde Türkiye'ye gelmiştir. Vecihi Hürkuş bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tayyare Cemiyeti yararına Türkiye turu yaptı. Birinci tur sıfır iki sıfır dokuz bin dokuz yüz otuz bir Ankara, Kızılcahamam, Gerede, Bolu, Erekli, Zonguldak, Rize, Sinop, Samsun, Trabzon, Of, Rize, Gümüşhane, Bayburt, Suluşehri, Dada, Hafik, Sivas, Şarkışla, Akdağ Madeni, Sorgun, Yozgat, Sungurlu, Kalecik, Ankara. İkinci turda sıfır dokuz on bir bin dokuz yüz otuz bir Ankara Gölbaşı, Bağla, Şerefli Koçhisar, Aksaray, Konya, Beyşehir, Seydişehir, Alanya, Manavgat, Antalya, Fethiye, Köyceğiz, Muğla, Göktepe, Kale, Tavas, Karacasu, Babadağ, Denizli, Sal, Çivril, Karahallı, Ulubey, Uşak, Kütahya, Eskişehir, Çukurhisar, İnönü, Bozüyük, Kadıköy, Söğüt, Geyve, Adapazarı, İzmit, İstanbul.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu Vecihi Sivil Tayyare Mektebi bin dokuz yüz otuz ikide açmıştır. Okulda ilk Türk kadın pilotumuz Bedriye Gökmen ile birlikte on iki pilot yetiştirmiştir. İstanbul Kadıköy'de sağlamamız ilk sivil uçağımız Vecihi K on dört, ilk eğitim ve spor uçağımız Vecihi K on beş yüz altmış beygirlik Mercedes uçak motorlu deniz kırağı Vecihi S K on üretilmiştir. Nuri Demirağ Bey bir tayyare yapımı için beş bin T L vermiş. Böylece bin dokuz yüz otuz üçte Vecihi Hürkuş tarafından Nuri Bey adı verilen Vecihi K on altı kabin uçağı yapılmıştır. Vecihi Bey zor konularda eğitim yaparken bazı kurumların, örneğin Tekel İdaresi'nin ve İş Bankası'nın reklamlarını yapmış, bazı vatansever yetkili kuruluşlarında yardımları olmuştur. bin dokuz yüz elli dört yılında ilk sivil havayolu şirketimiz Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuştur. Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimli kişilerinden olan Vecihi Hürkuş, Ankara'da on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde vefat etmiştir. Arkadaşlar, Vecihi Bey ile ilgili bir şeyler kattıysam ne mutlu bana. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız, beğenmeyi de unutmayınız ve yorum atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz.